Aziz seyirciler, tarih aynasında bugün yakın tarihimizin ilginç bir sayfasını aralayacağız. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve özellikle de İsmet İnönü'nün bin dokuz yüz otuz sekiz Kasım'ında nasıl seçildiği. Bu mesele genellikle bizim tarih kitaplarında e, normal bir koltuk devir teslimi şeklinde yansıtılır. Yani doğal olarak Atatürk on Kasım'da vefat ettiğinde onun halefi, onun yerine geçecek kişi İsmet İnönü'ymüş gibi anlatılır. Halbuki işin hakikati pek böyle değildir. Nasıl İsmet İnönü seçildi ve İsmet İnönü'nün seçilmesine götüren etkenler nelerdi? O günün gazetelerine baktığımızda, özellikle on iki Kasım tarihli gazetelere baktığımızda inanılmaz bir sessizlik içinde seçimin cereyan ettiğini zannedebilirsiniz. Gerçekten de ifadeler aynen şöyledir. Ee, İsmet İnönü Hazretleri e, Cumhurbaşkanlığına seçildi. Bu kadar. Hatta Falih Rıfkı Atay'ın e, yazısı daha da ilginçtir. Kamutay der. O zaman meclis karşılığı kullanılan bir kelime. Kamutay dün Atatürk'ün hatırasını ağlayarak takdis ettikten sonra ilk iş olarak İsmet İnönü'yü devlet reisliği vazife ve hizmetine çağırmıştır. Evet, hizmete çağırmıştır deniliyor. Acaba işin hakikati nasıl? Şimdi bin dokuz yüz otuz altıdan otuz sekize kadarki dönemde Atatürk'ün hastalandığı ve bu hastalığının zaman zaman ilerlediği, zaman zaman normal seyrine döndüğü bilinmekle birlikte otuz yediden itibaren, özellikle otuz yedinin ortalarından itibaren bu hastalığın artık geri dönülemeyecek bir şekilde e, ölüme götüreceği anlaşılmıştı. Bu hem dış basında dile getiriliyordu hem de Atatürk'ü yurt dışından tedavi etmek üzere çağrılan doktorların yaptığı açıklamalardan belli oluyordu. Yani son kaçınılmazdı. bin dokuz yüz otuz yediden otuz sekize doğru gidilirken Atatürk'ün e, kısa bir zaman içerisinde öleceği ortaya çıkmıştı.
Fakat hükümet genellikle iç basına e, yatıştırıcı bir şekilde her şeyin normal yolunda gittiği beyanatını veriyordu. Bu arada bin dokuz yüz otuz yedi yılında önemli bir hadise gerçekleşti. Atatürk ve İnönü arasında bir çatışma meydana geldi. Daha önce de çeşitli defalar çatışmalar yaşanmış olmasına rağmen bu defa bin dokuz yüz otuz altı yılında Nyon Konferansı sırasında Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'ın Başbakanı atlayarak Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'le direkt temas kurduğunu, emirleri, o konferanstaki emirleri direkt Cumhurbaşkanı'ndan aldığını biliyoruz ve bu hadise İsmet İnönü'yü bypass edildiği, yani atlandığı ve bir bostan korkuluğu imiş gibi bir pozisyona soktuğu gerçek. Ve nitekim bu antlaşmanın imzalanmasından sonra Çankaya Köşkü'nde yapılan bir toplantı oldukça gergin geçmiş ve İnönü burada oldukça sert bir tavır koymuştu Atatürk'e. Hatta onun yanından izin almadan çıktığı ve çıkarken de e, artık ben sizi tanıyamıyorum, memleket e, sofradan mı yönetiliyor dediğini biliyoruz. E, dolayısıyla bu hadiseden sonra artık İnönü ile beraber yaşamanın, beraber hükümet etmenin imkanı ortadan kalkmıştı ve Atatürk İnönü'ye sizin dinlenmen lazım, e, bir süre e, dinlen istersen dediğini ve onun yerine Celal Bayar'ı geçirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla biz bin dokuz yüz otuz sekize Celal Bayar'ın başbakanlığında bir Türkiye e, halinde giriyoruz. Atatürk'ün öleceği otuz sekizin sonlarına doğru iyice anlaşıldıkça iktidar mücadelesi kızıştı. Çünkü koskoca e, Kurtuluş Savaşı'nı yapmış ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş bir liderden sonra koltuğa kimin oturacağı çok önemliydi ve birçok insanın o koltukta gözü vardı, hakkı kendisinde buluyordu. Kimdi bunlar? Öncelikle Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak. İkincisi, o sırada Başbakan olan Atatürk'ün yeni gözdesi Celal Bayar. Üçüncüsü, aşağı yukarı on dört yıl başbakanlık yapmış, Lozan'ı imzalamış, Kurtuluş Savaşı'nda Garp Cephesi Komutanı, Atatürk'ün yakın arkadaşı ama şimdilerde gözden düşmüş ve bir nevi sürgün hayatı yaşayan İsmet İnönü.
Genelde bu ikisi arasında, üç kişi arasında geçtiği cereyan edilir iktidar savaşlarının. Ama bir dördüncü kişi vardır ki o genelde pek bilinmez. Kimdir bu dördüncü kişi? Atatürk döneminin neredeyse değişmez Dışişleri Bakanı Şükrü Kaya. Şükrü Kaya'nın özelliği hem Atatürk'le çok özel ve derin bir ilişkisinin olması, İkincisi İçişleri Bakanlığı'nı uzun süre götürmesi ve özellikle istihbarat ve emniyet üzerinde, emniyet teşkilatı üzerinde çok büyük bir nüfuz sahibi olması. Bazı gizli operasyonları, yurt içi ve yurt dışındaki gizli operasyonları Atatürk Şükrü Kaya eliyle yaptırırdı. Nitekim bin dokuz yüz otuz altı otuz yedi yıllarında Ege Denizi'nde bazı Lozan'da isimleri belirlenememiş olan adaların işgali operasyonunu Şükrü Kaya yönetmişti ve Fevzi Çakmak'a karşı, Fevzi Çakmak'a rağmen yönetmişti. Dolayısıyla otuz sekiz ortamında Celal Bayar kendisini geri çekmiş görünüyor ve iktidarda üç aday bulunuyordu. Kimdi? Fevzi Çakmak, İnönü ve Şükrü Kaya. Bu ikisi Şükrü Kaya ve Fevzi Çakmak daha ön plandaydı. İsmet İnönü biraz daha geri planda kalıyordu çünkü ne de olsa son zamanlarda gözden düşmüştü. Fakat Çakmak'la Şükrü Kaya bir türlü anlaşamıyorlardı. Ve ikisi de birbirinin Cumhurbaşkanı olmasına karşı çıkıyordu. O olmasında bir başkası olsun formülü ikisinin de kafasında vardı. Ya ben olayım ya o olmasın. En azından rakibinin olmaması için çalışılıyordu. İşte bu arada askerin desteğini de alan ve e, bu çatışmanın sona ermesi için bir nevi yeni bir formül olarak İnönü'nün yavaş yavaş ön plana geçmeye başladığını görüyoruz. Fevzi Çakmak'ın Şükrü Kaya olmasın da İnönü olsun dediğini, Şükrü Kaya'nın da Fevzi Çakmak olmasın da İnönü olsun dediğini göz önüne alırsak İsmet İnönü'nün bin dokuz yüz otuz sekizde şansı parlamaya başlamıştır. Ama genellikle parlamento dışı güçlerin etkisiyle İnönü ön plana geçmiştir. Çünkü parlamento Atatürk döneminin parlamentosuydu ve Atatürk'ün tensibiyle, uygun bulmasıyla seçilen milletvekillerinin çoğunlukta olduğu bir parlamentoydu.
Bu parlamento zoraki olarak her ne kadar görünüşte oyların, katılanların oylarının e, bir eksiğiyle İnönü'ye çıktığını görüyorsak da zoraki olarak biraz asker zoruyla ve hatta Fevzi Çakmak'ın özel gayretiyle İnönü'ye oy verdiklerini biliyoruz. Genelde parlamentonun İnönü'yü desteklediği, seçtiği söylenir. Halbuki dikkat edilirse seçimden iki ay sonra Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında İnönü parlamentoyu feshetmiş ve seçimleri yenilemek zorunda kalmıştı. Çünkü o parlamento İnönü'ye karşı olan bir parlamentoydu ama bu içerideki Şükrü Kaya Fevzi Çakmak çatışmasını sona erdirmek için İnönü'ye bir nevi bir ara formül olarak oy vermişti. Ama istediği gibi çalışmıyordu parlamento İnönü'nün. Nitekim otuz dokuz Ocağı'nda yeni seçim yapıldı. Bu seçimlerde tıpkı Atatürk'ün daha önceki seçimlerde adayları tek tek tespit etmesi gibi İnönü adayları önüne çıkarttı ve kendi istediği parlamentoyu oluşturmak için e, harekete geçti. Dolayısıyla otuz dokuz parlamentosu artık İsmet İnönü'nün aşağı yukarı e, on üç yıl devam edecek olan, e, on iki yıl devam edecek olan e, Cumhurbaşkanlığının e, garantisi anlamına gelecek şekilde ayarlanmıştı. E, velhasıl bin dokuz yüz otuz sekiz seçimleri İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanması son derece zor ve çetrefil şartlar içerisinde gerçekleşmiş ve Atatürk'ün halefinin kim olacağına parlamento içi değil, parlamento dışı aritmetik e, karar vermişti. Dolayısıyla Fevzi Çakmak Şükrü Kaya çatışmasının arasında sıyrılan İsmet İnönü oldu ve ikinci Cumhurbaşkanımız bin dokuz yüz elli yılına kadar Cumhurbaşkanlığını yürüttü. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçimleri böylece Atatürk'ten sonra en kritik aşamasını geçmiş oldu. Aziz seyirciler, tarih aynasında bugün bin dokuz yüz otuz sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimini ve İnönü'nün e, nasıl Cumhurbaşkanı seçildiğini arka planıyla konuşmaya çalıştık. Bir başka tarih aynasında yeniden buluşmak üzere. Hayırla kalınız efendim.